İki yetmiş beş. Üç, çat! Koptu kafası işte palyaçonun. Hiç umurumda değil diyorsun yani, öyle mi? İkna olmayacağım. İstersen palyonçonun kafasını kopar diyorsun yani. İyi, siz kazandınız. Siz kazandınız. Zaten ben blöf yapıyordum biliyor musun? Filmlerdeki gibi. Biz öyle boyun kıracak, kafa koparacak adamlar değiliz be. Ben sizi çözem. Nereye gidecekseniz gidin siz. Siz süslü şehirleriniz gidin. Yaldızlı ışıklarınızın altına gidin siz. Bizde öyle yerler yok Nalan Hanım. Bizim öyle bir tane işte eski püskü sinema salonumuz var. Bunun da yüzün kim bakacak değil mi? Bunun sahnesini kim çıkacak değil mi? Bizim. Zaten sizi bu sahnede alkışlayacakların ellerdi. Nasırlı Nalan Hanım. Yani topraklığa dolmuş tırnakların için kapkara kapkara değil mi? Siz şehirde eğlenmeyi hak eden zenginliğe gidin zaten gülüm. Yani Yeşilova neresimiş? Burada yaşayanlar kimmiş, ne yaparmış? Ne yapacaksınız siz değil mi? Biz sizi televizyondan da izleriz. Radyolardan da dinleriz zaten. Bizim öyle yılın bir günü de olsa kendimizi özel hissetme hakkımız yok zaten değil mi? Ya sen zahmet etme. Heh. Ağızlarınız da açılmış zaten. Şimdi bağırın istediğiniz kadar. Polisler de gelsin. Biz de götürsünler. Ama siz gene de giderken Zeki Aba'ya bir uğran. Siz ondan alkışlarını duymak istemeseniz de o size gene de Yeşilova'nın en manyak fasulyesini yediri. Fikri abiyi de unutma. Siz onu sizin şarkılarınızı eşlik etmesini istemezsiniz ama o size öyle okkalı bir yol kahvesi yapar.
Giderken de jandarmaya dersiniz ben salonun ön kapısında bekliyorum. Gelsinler beni tutuklasınlar.